Kıymetli arkadaşlarım merhaba. Tablo, şema sorularıyla yine çıkmış sorular üzerinden soru tiplerini göstermeye devam edeceğiz. Kısacık bir konu tekrarı hatırlatması yapmış olalım. Evet, tablo, şema sorularında birden fazla veri, birden fazla unsur, birden fazla done vardır. Soru grubunda hazır bir tablo, şema, şekil, görsel varsa tekrar tablo yapmamıza gerek yoktur demiştik zaten. Doğal olarak belirli bir tablonun, şemanın, şeklin verildiği sorulardan bahsediyoruz. Öncüllerde verilen bilgiler dikkatli bir şekilde not alınmalı ve bu tablonun üzerine, verilen mevcut tablonun üzerine işlenmelidir. Tablo, şema, şekil, görsel sorularında tekrardan böyle bir X Y koordinat sistemi mantığıyla T tablo yapmaya gerek yoktur. Verilen bilgilerin tamamı mevcut tabloya işlenir dedik arkadaşlar. Sabit veriler mevcut görselin üzerine direkt yazılabilir. Değişkenler ise e, görselin yanına yazılabilir. E, bu bağlamda dikkat edersek karışıklık çıkmaması adına değişkenlik kriterine göre, şimdi sınav anında kırmızı kalemimiz veya işte mavi, yeşil kalemimiz, farklı renkte kalemlerimiz olmadığı için değişkenlik durumunda benim onu göstermem için ne yapabiliriz? Daire içerisine alabiliriz. Yanına yıldız koyabiliriz. Ortak kümelerin içerisine alınması gerekenleri, örnek bir küme içerisine alınması gerekenlere iki tane yuvarlak koyarız. Başka bir küme olması gerekenlerin altlarını çizebiliriz. Başka bir küme olması gerekenlerin üzerlerine yıldız atabiliriz. Yani bu şekilde sembollerle de değişkenlik durumunu ya da tablodaki grup durumunu da gösterebiliriz. Örneklerle daha kolay oturur. İzninizle hemen geçmiş olayım. Şöyle çıkmış soru, orijinal soru arkadaşlar. altı dakika cep telefonundan süre tutabilirsiniz. Kronometre başlatabilirsiniz. Benimle beraber sonrasında çözebilirsiniz. Ben vakit kaybetmeden hızlıca soruya geçmiş olayım. Çıkmış soru, orijinal soru iki bin on üçten önceki ALES D G S sorularından bir tanesi. iki bin on üçten beraber itibaren de yakın tarihli soruları önümüzdeki videolarda göstermeye başlayacağız. Şimdi Ahu, Banu, Cem, Duru, Esra, Fatih, Gökhan ve Harun yeni sahnelenen bir oyunu izlemek için tiyatroya gitmişlerdir. Tekli koltuklarda oluşan tiyatro salonunun oturma düzeni aşağıdaki gibidir. Sahne yani ön kısım ve doğal olarak bir iki üç dört beş altı yedi sekiz şeklinde de bir oturma düzeni var. Şimdi Gökhan öndeki iki koltuktan birinde oturmaktadır. Şimdi ön taraf burası olduğuna göre, sahne kısmı, ön kısım burası olduğuna göre Gökhan ya burada ya da burada. Öndeki iki sıradan, öndeki iki koltuktan birinde oturmaktadır. Devam ettik. Banu altı numaralı koltukta oturmaktadır. Banu'ya zaten sabit çakılı olarak altıyı verdik. İlerledim. Ahu Duru'nun, Esra da Cem'in hemen arkasında oturuyor. Hemen arkasında. Araya kimse giremez. Bir daha söyleyelim. Ahu Duru'nun, Esra da Cem'in hemen arkasında oturuyorlar. Dip dibe. Harun Duru'nun yanındaki koltukta oturmaktadır. Şimdi burada Harun Duru da olabilir, Duru Harun da olabilir. Videoların başında hatırlarsanız art ardadır, yan yanadır dediğimizde orada bir ihtimal durumundan bahsettik. Sonuçta tekli koltuklar H D de olsa yan yana, D H de olsa yan yanadır. Şimdi bakın A D ikilisini Yanına da H gelecek şekilde birleştirebilirim. A D alt alta, sağında ya da solunda da H var. Şimdi dostlar A D ikilisini böyle verirsem art arda gelmesi gereken hemen arkasındadır kısmını böyle verirsem D'nin karşısına H gelecek. Ama öndeki iki sıradan birinde Gökhan oturmaktadır öncülü bozulmuş olacak. Yani iki koltuktan birinde Gökhan oturamıyor. Devam ettik. A D'yi bir yukarı taşıdım. A D'yi böyle versem art arda gelecek A D, D'nin karşısına H geliyor. Ama altı numaralı sırada ya da koltukta neyse işte B vardı, Banu vardı. E bu sefer üst üste denk geldiler. Böyle de olmadı. A D'yi bir daha yukarı çıkarttım. A D'yi böyle verirsem D'nin karşısına H gelir. Art arda gelecek olan mecburen art arda gelmesi gereken E C'de dikkat ederseniz tek boşluk kalacak olan buraya gelir. C buradaysa da G buraya kalır. Ya da mavi ihtimale göre A D'yi buraya verirsem D'nin karşısına H gelir. E C mecburen yine buraya kalır. Art arda gelmesi gereken E C öncül bilgisinden dolayı. C buradaysa G'ye de burası kalır. Yani kastettiğim şey şu: kırmızı duruma göre de mavi duruma göre de az önce ders e, girişinde dedim ki aynı olanlar mesela kırmızılar, şimdi sizde mavi ve kırmızı kalem olmadığı için sınav anında mesela kırmızıları yuvarlak içine alabiliriz. Aynı grupta olduğunu göstermek için. Mavilere de yıldız atabiliriz. Hani karıştırmamamız için söylüyorum. Ya da altlarını karalayabiliriz. Bu şekilde de kendimize bir püf nokta sağlayabiliriz. Ancak bu şekilde iki durumun gerçekleşme durumu söz konusudur. Şimdi aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? E takdir edersiniz ki Fatih Ahu'nun yanındaki koltukta oturmaktadır. Tıpkı H D durumu gibi, tıpkı Harun Duru durumu gibi, öncüllerde verilen durum gibi e doğal olarak Fatih de Ahu'yla dört sekiz arasında değişken olarak yan yana oturmuş olur arkadaşlar. Kesinlikle doğrudur. Aşağıdakilerden hangisine Harun'un oturma ihtimali olan koltuk numaraları birlikte verilmiştir? E Harun'u benim muhakkak mecburen ya üçe yazmam lazım ya da yediye yazmam lazım. Zaten kesinlik sorulmadığı için dersin başına dikkat edersek birlikte verilmiştir, verilmiş olabilir mantığıyla ya üç ya da yedi şeklinde karşımıza gelir. Yani ya mavi ya kırmızı ihtimale göre. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Duru bir numaralı koltukta oturmaktadır. Şimdi dostlar Duru'yu bir numaralı koltuğa verir isek şayet D'nin karşısına H geliyor. Tamam. Ama bu noktada Gökhan öndeki iki sıradan iki koltuktan birinde oturmaktadır olayı çökmüş olur. Yani D'nin bire gelme durumu karşısına Harun geleceği için mümkün değildir.
Ve son olarak aşağıdaki koltuk sıralarında koltuk numaralarının hangilerinde kimlerin oturduğu kesin olarak bilinmekte? E, bir bilinmekte, iki bilinmekte, beş zaten birde C varsa beşe G kalmış olur. E zaten altıyı da bana öncül kendisi verdiği için cevabımız bir, iki, beş, altı şeklinde olur arkadaşlarım. Hazır tablolu, şemalı, görselli, şekilli bir soru çözdük. Bu soruda sakın ola ki gidip de buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, işte A, B, C falan, D, H falan yazıp araları tik falan atmaya çalışmayalım. Bir tane daha var. Şöyle. Bu soru için de dört dakika yeterli. Cep telefonundan kronometre başlatıp dört dakika tutup benimle beraber sonrasında çözebilirsiniz. Ben hız kesmeden ilerlemiş olayım. Aşağıdaki şekilde bir bilgisayarı K L M N P yazıcılarına bağlayan ve yazıcılarla aynı adı, aynı adı alan bağlantı yolları gösterilmiştir. Bir tane bilgisayarımız var ve buna bağlı yazıcılarımız var. Şimdi ilerleyelim. Bu yazıcılarla ilgili olarak şunlar bilinmektedir. D G S dikey geçiş sorusuydu bu iki bin on üç öncesinde. Bu yazıcılardan iki tanesi lazerli yazma özellikleridir. Bir kez daha söyleyeyim. İlk maddemiz, püf noktaların ilk maddesi, öncüllerde verilen bilgilerin tamamı istisnasız bir şekilde not edilmelidir. Bu olmazsa olmaz kural. Bakın kaç tane soru çözdük sizinle, hep bunu yapıyoruz. Hazır tablo, şema, şekil, görsel varsa tekrar tablo yapmaya gerek yoktur. Yani şu kafaya geçmiyoruz hiç. K, L, M, N, P falan kafasına geçmiyoruz. İşte örnek lazerli bilmem neli tikler, çarpılar atmamıza gerek yok. Zaten tablolu, şekilli, şemalı bir soru olduğu için mevcut bilgileri bunun üzerine yazmış oluyoruz. İlerledim şimdi. Bu yazıcılardan iki tanesi lazerlidir. İki tane lazerlim var. Bu yazıcılardan üç tanesi renklidir. Üç tane renklim var. M ve P yazıcıları püskürtmeli yazma özelliklidir. Bak üstüne yazıyorum. M ve P yazıcıları püskürtmeli özelliklidir. Onu da yazdım. Püskürtmeli yazıcı. K ve N yazıcıları renklidir. K ve N yazıcıları renklidir. Şimdi burada dikkat ederseniz iki tane ayrı durum söz konusu. Yani ya lazerli, püskürtmeli ya da renkli, renksiz. İki ayrı kategori var. Dedi ki bana bu yazıcılardan iki tanesi lazerli. Bu yazıcılardan üç tanesi renkli. Tamam, diğerlerini bilmiyorum. Sadece verileri yazdım. M ve P yazıcıları püskürtmeli. Yani lazerli değilmiş, püskürtmeliymiş. K ve N yazıcıları da renkliymiş. Yani renksiz değil, renkli. Sadece veri yazdım. Başka hiçbir şey yapmadım. Son öncüle geçmeden bir tur daha yapmış oldum. Sizden farklı yaptığımız hiçbir şey yok. Sadece öncülleri yazdım. Mevcut tablonun üzerine öncül yazdım. Şimdi bak. Lazerli yazma özellikli olan, lazerli yazma özellikli olan yazıcılardan en az bir tanesi renkli değil. Şimdi öncelikle lazerli yazma özelliği olan yazıcılar hangileri? Bu olabilir mi? Olamaz. Niye? Çünkü bu püskürtmeliymiş. Tamam. Bu olabilir mi? Olabilir.
Bilmiyorum çünkü. Lazerli mi püskürtmeli mi? Bu olabilir mi? Olamaz. Püskürtmeli. Bu olabilir mi? Olabilir. Bu olabilir mi? Olabilir. Bakın bunlar püskürtmeli olarak verildiği için demek ki lazerli değil. Bir daha yapalım. Şöyle slaytla kendim boyamış olayım. L olabilir. Bilmiyoruz. Lazerli olabilir. Lazerle yazabilir. M olamaz. Çünkü o püskürtmeli özellikle, lazerli özellikle değil. Bu olabilir. N yolu, e, N e, şeyi yazıcısı ve K yazıcısı olabilir. Tamam. Bu üç ihtimalden, üç kırmızılı yerden, üç durumdan, bir daha söyleyelim, M ve P'nin püskürtmeli olduğu söylendi. Dedi ki bana lazerli yazma özelliği olan bu üç kırmızılı durumdan en az bir tanesi renkli değil. Yani renksiz. E şimdi bu ihtimal dahilinde ama renkli olduğuna göre. Bu ihtimal dahilinde ama renkli olduğuna göre demek ki bunlar elenir. Bir daha toparlayalım. <clears throat> Lazerli yazma özellikli olan bu üç kırmızılı yerden en az bir tanesi renkli değil. Yani renksiz. E doğal olarak bu ihtimal dahilinde renkli, bu ihtimal dahilinde renkli olduğuna göre demek ki şöyle, demek ki L hem lazerli hem de renksizdir. Bu da ortaya çıkmış olur. Yani her iki özelliği de bu bilgilere göre hangi yazıcının her iki özelliği de renkli renksiz veya püskürtmeli yazma ya da lazerli yazma hangisi kesin olarak bilinmektedir? L'ninki kesin olarak bilinmiş olur. K yazıcısının püskürtmeli özellikte olduğu biliniyorsa, şimdi bak burası önemli. Bu sadece bu soruyu kapsar. Öncül bilgisi değil. Sadece bu soru için. Bir tane daha olsaydı bunu silmem gerekirdi. Sadece bu soru için K yazıcısının püskürtmeli olduğu düşünülürse, tamam, kırmızıyla yazdım. Sadece bu soru için K'yi püskürtmeli olarak düşünürsek şayet. E şimdi benim iki tane lazerliye ihtiyacım var mı? Var. İki tane lazerli olmak zorunda. E ben bunun püskürtmeli olduğunu biliyorum. Bunun püskürtmeli olduğunu biliyorum. Soru bana bunu da püskürtmeli olarak ele al dedi. E benim iki tane lazerliye ihtiyacım var ise, lazerlinin biri bu ise diğer lazerli hangisi olur? Mecburen doğal olarak cevabımız Edirne şekline gelir arkadaşlarım. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.